Kadın bir erkeğin sesine sahip olmak için yanan kömürü yuttu. Acı o kadar yoğundu ki sürekli yeri yumrukluyordu. Tüm takım arkadaşları düşman tarafından öldürülmüştü. Şans eseri düşman cesetleri arasında kendisine benzeyen birini buldu. O kişinin yüzünde uzun bir yara izi vardı. Sahtekar olarak tanınmamak için kadın aynı yara izini kendi yüzüne kesti. Düşman devriyesi geçtiğinde kadın aniden ortaya çıktı ve birliklerine katıldı. Kimliğini kontrol ettikten sonra yanlış bir şey bulamadılar. Erkek arkadaşını yakaladı. Onu bir ata bağlayıp yerde sürüklediler. Sonra onu bir direğe bağlayıp dövdüler. Kadın bir silah kaptı. Ateş etmeye hazırdı ama bunun kimliğini açığa çıkaracağını biliyordu. Çaresizce sadece izleyebildi. Gece olduğunda erkek arkadaşı nefes almayı bırakmıştı. Tam ayrılmak üzereyken devriye gezen bir asker onu gördü. Neyse ki olağan dışı bir şey fark etmedi. Ama uyurken yanlışlıkla uykusunda konuştu. Anne, düşman askerleri hepsi doğruldu. Kadının sesi hakkında meraklanmışlardı. Odayı aradılar. Sesin kaynağını bulmaya çalıştılar. Kadın bir taş aldı. Gerekirse onlarla birlikte ölmeye hazırdı. Ama bir yatakta uyumuyor olması bir askerin şüphesini çekti. Onu konuşturmaya zorladı. Tam kimliği ortaya çıkmak üzereyken şans eseri o anda toplanma borusu çaldı ve tehlikeden kurtuldu. Sonra manga lideri yoklamaya başladı. Ama kadın ses çıkarmaya cesaret edemedi. Kendi dilini sertçe ısırdı ve bir şekilde durumu idare etti. Bunun tekrar olmasını engellemek için kadın cesur bir karar verdi. Bir parça yanan kömür aldı ve ağzına tıktı. O yetenekli bir ordu şarkıcısıydı ve eğer boğazı mahvolursa bir daha asla şarkı söyleyemeyecekti. Ama gizli kalmak için sesini feda etmeyi seçti. Ertesi gün komutan adını çağırdığında hasarlı sesi şüphe uyandırdı. Nefes borusunun bir patlamada hasar gördüğünü açıkladı. Birliği cepheye kadar takip etti. Yoldaşlarının savaşta ölmesini izlemek ona derin bir acı veriyordu. Daha da kötüsü düşman askerleri hiç kadın asker görmedikleriyle dalga geçip onunla alay ediyorlardı. Bu kadını çileden çıkardı. O düşmanları ortadan kaldırmanın bir yolunu bulmaya karar verdi.